Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Forex ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem günü olan yirmi altı Şubat Pazartesi günü Türkiye saatiyle on sekizde A B D tarafından Ocak ayı yeni konut satışları verisi açıklanacaktır. Hemen akabinde Türkiye saatiyle on sekiz otuzda Dallas Fed İmalat İşletme Endeksi Şubat ayı veri trafiğiyle devam edecektir. yirmi yedi Şubat Salı gününe geldiğimizde ise veri trafiği Euro bölgesi tarafından Türkiye saatiyle onda açıklanacak olan G F K Tüketici Güven Endeksi ile başlamaktadır. Türkiye saatiyle on altı otuza geldiğimizde ise A B D tarafından Ocak ayı çekirdek dayanaklı mal siparişleri verilerini takip ediyor olacağız. Türkiye saatiyle on yedide ise Aralık ayı S and P Konut Fiyat Endeksi bileşik mevsimlikten arındırılmış verisi takip edilecektir. Hemen ardından Türkiye saatiyle on sekizde Şubat ayı tüketici güven verisi açıklanacaktır. yirmi sekiz Şubat Çarşamba gününe ver-, geldiğimizde ise veri trafiği on altı otuzda A B D tarafından açıklanacak olan dördüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisiyle başlayacaktır. Yine aynı saatte ise A B D tarafından Ocak ayı mal ticaret dengesi ve Ocak ayı otomotiv hariç perakende stokları takip edilecektir. yirmi dokuz Şubat Perşembe günü veri trafiği ise yurt içinden Türkiye saatiyle onda dördüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisiyle başlayacaktır. Türkiye saatiyle on bir elli beşte ise Almanya tarafından açıklanacak Şubat ayı işsizlik oranı verisi takip edilecektir. Türkiye saatiyle on altıya geldiğimizde ise Almanya tarafından Şubat ayı tüketici fiyat endeksi verisini takip ederken Türkiye saatiyle on altı otuzda ise A B D tarafından açıklanacak Ocak ayı çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat listesi verisi ve Ocak ayı kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksini takip edeceğiz. Günün son önemli verisi olarak on yedi kırk beşte Şubat ayı satın alma müdürleri endeksi ise A B D tarafından açıklanacak. Haftanın son işlem günü olan ve ayın ilk işlem günü olan Cuma gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle dört otuzda Çin tarafından Şubat ayı imalat satın alma müdürleri endeksi açıklanacak. Türkiye saatiyle onda Türkiye tarafından Şubat ayı imalat P M I verisi açıklanacak. Türkiye saatiyle on üçte ise Euro bölgesi tarafından Şubat ayı tüketici fiyat endeksi verileri ve Ocak ayı işsizlik oranı açıklanacak olup Türkiye saatiyle on sekize geldiğimizde ise A B D tarafından Şubat ayı üretim satın alma müdürleri endeksini ve Şubat ayı I S M imalat satın alma müdürleri endeksini takip ediyor olacağız. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.